Metin, kuzum, annem, oy. Güneş, bugün hava çok güzel. Tabii soğuk var. Burayı çekelim. Metin, kuzum, babaanneyi peşine koşturan Metin. Metin, annem, yavrum. Babaannenin horhom kuyruklu yavrusu. He? He? Ne istiyorsun? Ne? Ne istiyorsun bir tane? Ne istiyorsun? He Metin? <laughs> Metin! Kuzum! Ay, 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 ay. Yavrum, yavrum, yavrum. Yavrum. Orada bir çift yeşil zümrüt göz var. Bir çift. Metin. Ay, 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 ay. Ay babaanne, babaanne. Ay babaanne, babaanne. Benim horhom kuyruklu. Cennet bahçem. Annem. Babaannem. Ne? Ne? <laughs> Ne? Ne babaanne? Annem. He? Pencereden mi bakıyorsun? He? Sen pencereden mi bakıyorsun? Sen pencereden mi bakıyorsun sen? Sen pencereden mi bakıyorsun sen? Güzel oğlum. Yakışıklım. Cennet bahçem benim. Kuzum. Babaanne, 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 babaanne. Babaanne, babaanne, babaanne seni. Babaanne, babaanne yiyecek mi? Ye babaanne, hadi bakalım ye. Senin kumunu kim temizleyecek? Babaanneyi yersen. He? <laughs> Böyle güzellik var mı ya Rabbi? Nerede? Bak nereye saklandı. Gel balkondan kuş bak. <laughs> Burayı çok seviyor. Sandı ki buraya saklanıyor. Sen burayı çok mu seviyorsun sen burayı? Metin. Metin. <laughs> Bana pati atıyor. Babaanneye patiler mi atıyorsun? He? Babaanneye patiler mi atıyorsun sen? He? Metin'e oyun. Hah, Metin'e oyun. Metin'e oyun. Ay, her şeyle oynar benim oğlum. Hiç pahalı oyuncağa gerek yok. Her şeyle oynar. Metin. Kuzum. Metin. Bak nerede? <laughs> Nerede? Oradan bakıyor. Bak orada.
Metin. Metin. Kuzum. <laughs> Kuyruğuyla benimle konuşuyor. Kuyruğuyla benimle konuşuyor. Kuyruğuyla. Kuyruğuyla benimle konuşuyor. Kuyruğuyla benimle konuşuyor. Kuyruğuyla. Ah. Ah. Metin. Çıkardık Metin meydana. Metin. Kuzum. Babaannem. Babaannem. Yavrum, yavrum, yavrum. Güzel yavrum. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay ay ay. <laughs> Sen nereye kaçtın? Sen nereye kaçtın? Sen nereye kaçtın? Ha? He? He? Ay yavrum. Yavrum. Güzel yavrum. Güzel yavrum. Güzel yavrum. He? Sen mama mı yiyorsun kuzum? Maşallah. Afiyet olsun kuzuma. He? Benim oğlumun maşallahsı var. <laughs> Ne bakıyorsun? He? Erol amca geldi. Erol amca geldi. Kapının önünde ses olsa hemen anlar. Benim oğlumun maşallahsı var. Burada mamasını yer. Bir tane mama yer düşse hemen iner onu alır. Bir tane yerlerde maması olmaz. Hiçbir tane mama olmaz yerlerde. Her gün buralar süpürülür. Hiç mama kırığı olmaz, maması olmaz. Yere düşse düşürmez zaten, maşallahsı var. Düşse de hemen iner yere alır. Allah'ım nazarlardan saklasın böyle çocuklar. Bunlar çok temizler. Bu çocuklar çok temiz çocuklar maşallah. Rabbim o kadar bir güzel yarattı ki. İşte Allah'ın Resulü ne buyurur? En ağzı temiz hayvan evde beslenir. Ses mi duydun? Bakalım kim var burada? He, çöpler toplandı. Çöpler toplandı babaanne. Çöpler toplandı. Buraya da mama su koyduk, bulunduruyoruz. Bazen bizim bu 11. kata kedi geliyor. Aç kalmasın, su içsin, mama yesin.
Binadaki bazı cahiller, hain diyeyim. Mama vermeyin, alıştırmayın. Ne olacak? Ben dedim kabın önüne mama da koyuyorum, su da koyuyorum. Mahkemeye mi vereceksiniz, polise mi vereceksiniz? Verin. Polise mi veriyorsunuz? Verin. Benim kabıma gelen masum hayvanı ben hem suyunu da veririm, mamasını da veririm. Hemen Metin Bey içeri girdi. Suyunu da veririm, soğuk var. Ördelim balkon kapısı şimdi. Suyunu da veririm, mamasını da veririm. Kapıma gelen aç insana yemek de veririm, çay da veririm. Allah ne verdiyse ikram ederim. Benim kapıma gelen hayvan olsun, insan olsun ikramımızı ederiz Allah'ın izniyle. Oraya koydum yoğurt kaplarıyla. Bakın bir daha göstereyim. Yoğurt kabıyla, yani dondurma kabıyla beraber su koydum. Dondurma kabıyla gene mamasını koydum. Burada geliyor, yiyor, gidiyor. Ama bu bizim binada herhalde birileri o kedi, iki tane kediler bunlar. Bu binadan ayrılmıyorlar. Herhalde onları besleyenler var. Bazen gelip su içip gidiyor. O besleyenlerden Allah'ım ebeden razı olsun. Zerreleri bereketlensin. Metin. Metin. Annem. Babaannem. Metin'i böyle kapıya ara yapıyoruz. Metin'le beraber birbirlerine bakıyorlar ama iki taneler çok güzel kediler. Belli ev kedileri bırakılmışlar herhalde. Bırakanlar da Allah'ın bildiği gibi yapar zaten. Beddua etmesini sevmem. Etmemize de gerek yok. Böyle işte arkadaşlar. Bizim binamızda iki tane kedi var. Zamanla ara ara geliyor bizim kata. Ondan sonra ben de oraya suyunu mamasını koydum. Hayvan gelince ben onu görmüyorum. Nereden göreceğim gelip gelmediğini. O, emniyet olsun, karn aç dönmesin, susuz dönmesin diye suyunu mamasını daire kabımın mermerin üstüne de koydum. Kimseyi rahatsız etmez. Ondan sonra böyle arkadaşlar. Rahatsız olanlar gitsinler mahkemeye versinler, polise versinler beni. Kediye mama su verdim diye. Bu kadar hainlik olur mu? Kediye mamaya su vermeyecekmişiz. Evinize alın da besleyin. O sokak kedisi eve yapabilir mi? Yaşayabilir mi? Düşüncesizler. O gelir, durmaz ki o. Mama yer, suyunu içer gider. Onu bağlasan durmaz. Çünkü sokağa alışmış o. Bir de binanın içinde sıcak. Her taraflar kaloriferli, o merdiven boşlukları. Sıcak olunca binaya sığınıyorlar. Demek ki. Ben de oraya bulunduruyorum mamalarını. Gel Metin, koridora gezelim. Gel. Metin.
Gel. Bakın işte burası. Böyle arkadaşlar. Burada böyle bedek var. Burada geri dönüşüm kutusu. Burada böyle bedek var. Bak. Ilık buralar yani. Soğuk değil. Hayvanlar buralarda pek sığmıyorlar buralara. Ben de böyle mamasını suyunu koydum. Oh. Gelince aç kalmasın, susuz kalmasınlar. Ne için? Allah rızası için. Musa Aleyhisselam'a ashabı söyledi ya, Allah'a söyle de bize gelsin misafir olsun. Musa Aleyhisselam da öyle şey mi olur? Allah-u Teala insan da gelecek size misafir olacak. Onlara kızdı. Sonradan Allahu Teala Musa Aleyhisselam'a nida etti. Ya Musa, benim kullarım beni davet ettiler. Sen bana bildirmedin. Musa Aleyhisselam da ya Rabbim ben yaparım, icap ederim. Siz insanların, ya dedi Musa, sen ashabına söyle. Ben yarın akşam yemeğe geleceğim. Ashabına söylüyor. Ashabı hazırlanıyorlar, yemekler, koyunlar, pişiyor, etler, şahane sofralar hazırlanıyor. Bekliyorlar ki Allahu Teala yemeğe gelecek. Ondan sonra uzaktan yorgun, aç birisi geliyor. Belli uzaktan geldi. Diyor ki ben acım diyor. Beni diyor yedirin diyor. Eline hemen su kabını tutuşturuyorlar. Bugün o akşam Allahu Teala gelecek bize misafir olacak, yemek yiyecek. Sen de bir su getir, sen de bir emeğin olsun diyerekten ihtiyar gidiyor, bir daha gelmiyor. Ondan sonra ertesi gün Allahu Teala nida ediyor Musa Aleyhisselam. Ya Rabbim, ashabım hazırlandı, koyunlar kesildi, sizi beklediler. Siz gelmediniz ve bana yalancılıkla beraber hitap ettiler. Yalancısın, bizi kandırdın diye hitap ettiler dedi. Allahu Teala buyurdu ki ben geldim dedi. Ben geldim, çok da açtım. Benim elime kabı su tutuşturduğunuz su al. Sen de bir faydan olsun dediniz dedi. Söylediniz. Ondan sonra ya Rabbim işte ya Allahu Teala nida etti. Ben kapılarınıza gönderdiğim canlıyı, kedi kim yarattı? Allah. Köpeği kim yarattı? Allah. Kuşları, her şeyi, hepimizi Rabbim yarattı. İşte kapınıza gelen her bir canlı Allahu Teala'nın sizin kapınıza gönderdiği bir aç bir candır. Ne yapacağınız? Evinizde ne varsa, ne imkanınız varsa
Hiçbir şeyiniz yok, su var. Su koyun verin. Su ikram edin. Ondan sonra yemeklerinizin sularına etler, ekmek banın, koyun dondurma kaplarına, koyun kabın önlerine, camların üzerlerine. Ya ne yapın? Besleyin. Ben de öyle yapmıştı. Bu binada böyle bir yasaklar konuldu. Allah onlara evleri verdi. Evler kendilerinin değil. Evlerin bekçileri kendileri, evlerin sahipleri Allah'ımız, Rabbimiz. Onlara böyle otursunlar diye güzel o günün sıcak sıcak dairelerini verdi. Onlar da azdılar. Allah-u Teala'nın yarattığı canları binalardan atıyorlar. Yedirmeyin, yedirirseniz alışırlar. Yok öyle, yok böyle. Kimin mülkünde, kimin verdiği rızıkları kimlerden kısıtlıyorsunuz, kimin mülkünden kimlere alıyorsunuz? Ya Rabbim yarına bırakır ama yanlarınıza bırakmaz. Bu yaptıklarınızın hainlikleri ileride çoluğunuzdan, çocuğunuzdan, torunlarınızdan, kendilerinizden, eşinizden, dostunuzdan çıkar. İlla ki çıkar. İlla ki çıkar. Allah-u Teala'nın yarattığı can kapına geliyor da bir kap su veremiyorsunuz. Ben çocuklar dondurma alınca ben o kapları hep yıkarım, çöpe atmam. Yıkarım, kaldırırım, saklarım. Böyle işte kedilere böyle böyle kapıya gelince su koyarım. Ondan sonra mama koyarım. Yani değerlendiririm. Benim eskiden, yani çok eskiden beri benim çocuklarım kedi köpek görseler de hemen evden gelirler, cam kasemi alır, <laughs> kedilere köpeklere su mama verirdiler. Benim hiçbir zaman 6 tane kasem olmamıştır. Çocuklar köpeklere verirler, ilk 1, 2, 3 kalır, gene alırım kase, gene onu hep böyle bir takımdan 2 tane 3 tane kalmış, öbüründe bir tane kalmış, birinden 4 tane, hep öyle kaselerim. Sonradan aldım da bir 4 takım, 3 takım kase, 3 3 3 3 6 12, işte 3 takım. Onları sütlaç yaptığımda biraz da böyle büyükler güzel. Onları sütlaç yaptığım zaman çıkarırım. Sütlaç bitince gene zaten raflarda koyacak da yer yok. Konsolun içine koyarım. Onlar orada da görmüyorlar. Onlar da dışarıda olsa onlar da takım kalmazlar. Böyle işte çocuklar kase bırakmayınca ben de dondurma kaplarını diyorum onlara, artık bundan sonra kasele vermeyin, dondurma kapları var. Dondurma kaplarından verelim. Bana gülüyor çocuklar. Arkadaşlar böyle. Metin bugün çok sakin. Hep bir sabahtan oynadı amcasıyla. Şimdi uyuma saati geldi benim oğlumun. Şimdi uyusun benim yavrum. Heh. Benim kuzum uyusun. Babaannesinin yavrusu. Böyle işte arkadaşlar.
Allah'ın verdiği mülklerde bekçiler, Allahu Teala o masum canları buraya sığınmalarını nasip eden kim, ihsan eden kim? Rabbimiz. Sizler onları adıyorsunuz sokaklara, dışarılara. Nasıl Allah'tan korkmazsınız? Nasıl vicdanınız sızlamaz? Nasıl insanlarsınız? Allah'ım ya Rabbim, tövbe tövbe, merhametimizi daim etsin ya Rabbim. Merhametli insanların sayılarını kum taneleri gibi çoğalsın ya Rabbim. Allah'ım sizlerden ebeden razı olsun. Metin'i ve Metin'i video, sokak canlarının videolarını izlediğiniz için abone olmak ücretsizdir. Abone olun, yorum yapın, beğeni yapın, paylaşın. Metin ve sokak çocuklarının kanalını birlikte büyütelim. Ben Allah rızası için sokak çocuklarını, kedilerini besliyorum. Allah rızası için de bu kanalı açtım. Sokak çocuklarına faydamız olsun diye. Sizler de Allah rızası için abone olun. Sadece bana değil, sokak hayvanlarını besleyen Toz TV var, Kerem kardeşim var. Ondan sonra Özcan hocamız var, Sevbadiler var. Gene bir sürü var. Kedileri besleyen bir sürü arkadaşlarımız var. Onun için hepimize abone olun. Hepimize destek olun. Allah rızası için ben sizlerden istiyorum. Allah rızası için istiyoruz. Bizim amacımız belli. Sokak canlarını beslemek için. Allah'ım o dağlarda, bayırlarda yaralanmış, kaza geçirmiş hayvanları topluyorlar, tedavi ettiriyorlar. Allah'ım ya Rabbim o kardeşlerimizin yüreklerine dayanma gücü versin. Ben izlerken yüreğim dayanmıyor. Dayanmıyor benim yüreğim. Ya onun için ne yapacağız Allah rızası için? Böyle kardeşlerimize Allah rızası için bir insanlık vazifemizdir. Bir Allahu Teala'ya karşı bir borç vazifemizdir. Yani Allah rızası için böyle insanlara destek olmamız lazım, abone olmamız lazım. Paylaşıp, yorumlar yazıp, güzel yorumlar yazıp onları da hiç olmasa yorumları okuyarak memnun olurlar, mutlu olurlar. Ya Allah rızası için destek olmamız lazım. Hayvanları besleyen kardeşlerimize. Allah'ım hepinizden ebeden razı olsun. Zerreleriniz bereketlensin. Selamun aleyküm. Selametle kalalım inşallah. Görüşmek üzere inşallah Teala.